Pijamaskeliler, kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele ile birlikte Zoomer Dino açıyoruz. Oyuncak tanıtımı. Aa, sen kazandın. Bu kırmızı dinozorumuzun adı Lava ve onun tam üç farklı modu var. Otomatik mod, oyun modu ve koruma modu. Lava'nın göz renklerinin her birinin anlamı var. Bu düğmeye bastığımızda oyun moduna geçiyor. İşte bu da ses değiştirme oyunuydu. Şu anda bekçi ve hareket sensörü çalışıyor.
Kaptı da kaptı, kaptı da kaptı.
Mesela herhangi bir nesneyi koruması için onu görevlendirebiliriz. Hadi kutumuzu açalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bakalım Zoomer Dino neler yapabiliyor. Oo, ne kadar da sinirli görünüyor Dino. Ve kullanma kılavuzu ya da oynama kılavuzu mu demeliydim. Ağzındaki kemiği çıkartalım. Yumuşak bir kemik. Bakalım işte burada açma kapama tuşu var ve pil koyma yeri var. Hadi pil yerleştirelim. Hmm, üç tane A A A pille çalışıyor. Şimdi kapağını tekrar kapatalım. Açma ve kapama tuşuna basalım. Burada da başka bir tuşu var.
Doydu galiba dinomuz. Bu kırmızı dinozorumuzun adı Lava ve onun tam üç farklı modu var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Otomatik mod, oyun modu ve koruma modu. Şimdi onları birlikte görelim. Sırtındaki bu düğmeye bastığımızda oyun moduna geçiyor. Basalım. El yakmaca oyunu için sırtına basıyoruz. Kuyruğunu çekiyoruz ve başlıyoruz. Al. Şimdi yakalama oyunu oynayalım. Sırt düğmesine basıyoruz ve ağzını açıyoruz. Ve başlıyoruz. Bu yumuşak kemiği atalım. İşte yakaladı. Süpersin. Şimdi ses değiştirme oyunumuzu oynamak için tekrar sırt düğmesine basıyoruz. Ve burnunun önünde ellerimizi gezdiriyoruz. İşte bu da ses değiştirme oyunuydu. Koruma modu ise sırtına üç saniye basıyoruz. bir, iki ve üç. Gözler kırmızı oldu. Şu anda bekçi ve hareket sensörü çalışıyor. Burnuna hafifçe yaklaşıyoruz. Ve kükremeye başlıyor.
Mesela herhangi bir nesneyi koruması için onu görevlendirebiliriz. Mesela baykuş kızı görevlendirelim koruması için. İşte bu şekilde. Otomatik modda ise kuyruğunu çektiğimiz zaman işte bu şekilde gaz çıkartacak ve kükreyecek. İterek dolaştırdığımızda ise bu şekilde kükrüyor ve ağzını açıp kapatıyor. Lava'nın göz renklerinin her birinin anlamı var. Mesela yeşil göz olduğu zaman otomatik modda demektir. Turuncu gözler ise yakalama oyun modu demektir. Mavi gözler el yakmaca. Ses değiştirme oyunu ise beyaz gözler. Hadi biraz lavayla oynayalım. Gel kuçu kuçu. Kuçu kuçu dememeli miyim yoksa? Ne desem acaba? Neyse hadi başlayalım. Ay atma ya, niye atıyorsun? Al al, sinirlenme.
Amma sinirlendirdim baykuş kız Dino'yu.
El yakmaca oynayalım, dur. Oyun modunu açacağım. Heh, oh be. Hop. Hay. <laughs> Aa, sen kazandın.
Gördün mü baykuş kız? Lava senin elini kaptı da kaptı, kaptı da kaptı. Kaptı da kaptı. Kaptı da kaptı.
Kızdırmayın yavru lavayı yahu. Gel seninle oynayalım, gel küçük küçük gel. Yalama yalama beni, tamam tamam yeter yeter dur.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.